Merhaba arkadaşlar, bugün Candy Corner oyuncağını anlatacağım. Pragmatic Play'in harika bir slot oyunu, büyük kazançlarıyla cezbediyor. Seni meyve ve tatlıların parlak dünyasına götüren tatlı bir slot. Bu güzel grafikleri, eğlenceli müziği inceleyin. Oyun alanı yediye yedi bir ızgara olarak sunuluyor. altı veya daha fazla aynı sembolü toplayarak lezzetli ödüller kazanabilirsin. Burada muzlar, kivi, karpuz gibi meyveler var ve bunlar sadece keyif vermekle kalmıyor. Aynı zamanda büyük kazançlar sağlıyor. Ama bu asıl mesele değil. Burada ana şey şansımızı artırabilecek işlevlerin ve ilk bonusun olması. Scatter sembollerimizi etkinleştiriyoruz ve altı ücretsiz respinimiz var. Başlıyor muz patlaması, çikolatalar. O bakın, eğer bir top düşerse o hemen sembolleri wild yapıyor ve oynatıyor. Ayrıca bir çarpan var ki şimdi otomatik olarak sekiz katına çıkartıyor bahsimizi güzelce. Top çok çok lezzetli. Ayrıca çikolata modifikasyonları sıkça ortaya çıkar ki bunlar bize hemen sadece sağlar. Kazanç, işte bakın çikolata artı bin. Yeşil şekerler ve modifikasyonlar sahadaki tüm kazançlara rastgele bir çarpan ekliyor. Bu çarpan yüz kata kadar ulaşabiliyor. İşte bizim bomba gibi bir kazanç gözünüzü şimdiden sevindiriyor. Roket. Evet, işte böyle büyük bir patlama yapıyor. Ve bize daha fazla kazanç veriyor. Gerçekten harika bir slot. More Wild'lar herhangi bir sembolü doldurur, scatter hariç. Ve tüm makaralarda çalışırlar. Ona kazanan kümeler oluşturmasında yardımcı olur. Bu slot senin için mükemmel. Parlak grafikleri kim sevmez ki? Dinamik oyun ve elbette tatlılar. Çeşitli modifikasyonlar sayesinde yüz katına kadar çarpan kazanma imkanı. Candy Corner gerçek heyecan sunuyor. Ve sevinç, kazanmanın güzellik. Haydi mega süper oyunu deneyelim. Bize ne sunacak? Tamam, scatter'ler yok. Başlayalım. Ve hemen modifikatör şeker düşüyor. Ödemelerimizi çarpan liralar adeta akacak. Koleksiyonumuza spinler eklendi. Ve X üç bonus zaten çalıştı. üç bin altı yüz lira. Sadece inanılmaz. Ve bu turda sadece altı bin topladık. Aman tanrım, ne sürprizler. Candy Corner. Ve işte bir on sekiz bin lira daha güzellik. Yine bir füze ve iki dönüş daha. Bununla ne yapabilirsin ki? Evet, bu slot makinesi gerçekten tatlı. Ne diyeyim, deneyebileceğiniz tatlı bir şans. O yüzden bir göz atın.